Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Oyun Ruhu kanalından Çağatay. Bugün sizlerle İki Dingil kanalından Hüda ile beraberim arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün size YouTube istatistiklerinizi gösteren bir sayfa göstereceğim. Adı Social Blade. Arkadaşlar, bu siteye giriyorsunuz. Sonra şurada Enter YouTube Username diyorsunuz. Buraya kendi isminizi yazıyorsunuz. Mesela Oyun Ruhu. Yazdım. Kendi kanalınızı seçiyorsunuz buradan. Seçtikten sonra burada sizin iyi mi kötü mü diye sıralamanız gözüküyor. Grade yani sınıf. Subscribe rank yani abone olarak sıralamanız, video izlenme olarak sıralamanız ve bu Social Blade'deki sıralamanız gözüküyor arkadaşlar. Ayrıca aylık ne kadar para kazanıyorsunuz ve yıllık ne kadar para kazanıyorsunuz. Oradan da bakabiliyorsunuz. Bir de İki Dingil kanalından Hüdayi'nin kanalına bakalım. İki Dingil yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan İki Dingil kanalını seçiyorsunuz. Sonra giriyor işte. Burada abone olarak sıralaması, izlenme olarak sıralaması ve Social Blade'deki sıralaması var. Bir de aylık ne kadar para kazandığı ve yıllık ne kadar para kazandığı yazıyor. Siz de bu sayfa sayesinde kendi YouTube istatistiklerinize bakabilirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tabii ki de Hüdayi'nin kanalını unutmayın. İki Dingil'e de abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.